Amerika'nın Florida eyaletinde yer alan Palm Beach'teki Mar-a-Lago'da İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu ile bir araya gelen eski Başkan Donald Trump açıklamalarda bulundu. Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Trump, Demokrat Parti'nin başkan adayı olan Amerika Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in Gazze'de yaşanan insani kriz hakkındaki açıklamalarını hedef alarak, "Bence sözleri saygısızcaydı. İsrail'e karşı pek hoş değildi. Aslında Yahudi olan bir kişinin ona nasıl oy verebileceğini bilmiyorum. Ama bu onlara kalmış bir şey. Ama bana göre İsrail'e karşı kesinlikle saygısızdı" dedi. Orta Doğu'daki duruma değinen Trump, "Eğer biz kazanırsak her şey çok basit olacak. Her şey çok hızlı bir şekilde yoluna girecek. Kazanamazsak Orta Doğu'da büyük savaşlar ve belki de üçüncü bir dünya savaşıyla karşı karşıya kalacağız. Şu anda üçüncü Dünya Savaşı'na ikinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç olmadığı kadar yakınız. Hiç bu kadar yakın olmamıştık. Çünkü ülkemizi beceriksiz insanlar yönetiyor" dedi. Harris, Netanyahu ile görüşmesinde Gazze'de yaşanan insani krizi de gündeme getirdiğini söyleyerek, iki milyondan fazla insanın gıdaya erişimde ciddi zorluk çektiği, yarım milyon insanın da açlıkla karşı karşıya olduğu vahim insani duruma ilişkin ciddi endişelerimi açıkça ifade ettim demişti. Gazze'de son dokuz ayda yaşananları yıkıcı olarak tanımlayan Harris, ölen çocukların ve güvenlikleri için birden çok kez yerinden edilen çaresiz ve aç insanların olduğunu hatırlatarak bu trajediyi görmezden gelemeyiz, yaşanan acılara karşı hissizleşemeyiz ve ben sessiz kalmayacağım ifadelerini kullanmıştı.